Goldmaster çay makinesi ile kahvaltılarınız daha keyifli, çay saatleriniz daha uzun olacak. Paslanmaz çelikten oluşan iki nokta dört litrelik alt gövdesi ve bir nokta iki litrelik demlik kapasitesi sayesinde tek seferde yirmi beş otuz bardak çay içme fırsatı sunuyor. Kalabalık misafir gruplarını ağırlarken defalarca çay demlemenize geniş demlik ve gövde kapasitesiyle gerek kalmaz. Üstelik geniş aileler için de ideal bir üründür. iki bin iki yüz watt performansıyla suyunuz hemen kaynar, çayınız dakikalar içerisinde demlenmiş olur. Güçlü kaynatma ve tasarruflu sıcak tutma moduna sahiptir. Kaynama bittikten sonra otomatik sıcak tutma moduna geçerek her bardak sıcak çay keyfi yaşatır. Ergonomik tutma sapı en iyi kavrama için tasarlanmıştır. Tutma saplarındaki diğer tasarımsal detaysa demliğin her pozisyonda rahatlıkla kaynatma tuşuna basabilmenizdir. üç yüz altmış derece dönmeyi sağlayan enerji iletim tabanı sağ sol el kullanımına uygundur. X-Large büyük hacimli demlik filtresi paslanmaz çelik olup kolaylıkla elde temizlenebilir, bulaşık makinesinde yıkanabilir. Misafirlerinize ya da ailenize hazırladığınız akşam yemekleri ve kahvaltılar keyifli anlardır. Ancak masayı kaldırırken beyaz örtünüzde çay lekesi olması muhtemel. Damlatma sorununu Goldmaster çay makinesi unutturuyor. Patentli damlatma yapmayan eşsiz ağız tasarımıyla çay doldururken örtülerinize, masanıza ya da halınıza çay damlamaz. Patentli tasarımın diğer artısıysa doğru akış sağlamasıdır. Çay ya da su doldururken en ideal hızda dolum yapmanızı sağlar, kolunuzu yormaz. Yalnızca kettle olarak kullanabileceğiniz Goldmaster çay makinesi demlik ve alt gövde için tasarlanmış ortak kapağa sahiptir. El yakmayan çift çidarlı kapağını takarken hizalama göstergesiyle kolaylıkla takabilirsiniz. Çayınızı dökerken kapak düşecek mi tedirginliği yaşatmayan tasarımıyla da içinizi rahatlatır. Fazla kablo görüntüsünden siz de hoşlanmıyorsanız kablo boyu uzunluğunu kendinize göre ayarlayabilir, fazlalığı alt tabana gizleyebilirsiniz. Kaydırmaz ayaklar ile alt taban çay makinesini koyarken kaymaz. Gösterge led ışıkları kaynatma ve sıcak tutma modları hakkında bilgi verir. Çay makinenizi uzun süre kaynama modunda mı unuttunuz? Sorun değil. Susuz çalışma koruması devreye girerek sizi ve cihazınızı korumaya alır. Üstelik su seviye göstergelerinden minimum maksimum seviyeyi kontrol edebilirsiniz. Goldmaster çay makinesi serisi farklı renk seçenekleriyle her mutfağa ve her zevke uyumlu.